Atatürk'ün türkülere ve halk çalgılarına olan ilgisini kız kardeşi Makbule Atadan şöyle anlatıyor. Eline bir tahta parçası alır gelirdi yanıma. Bana Makbule demez, Makbuş derdi. Makbuş, tut bakalım şunu. Ne olacak? Sen tut hele. Ne var, ne yapacaksın? Tambura yapacağım. Tut bakalım. Çaresiz tutardım. Tahtanın orasını burasını gıcır gıcır keser, teller takar, tambura yapardı. Sonra da karşıma geçer çalardı. Çok severdi bu havaları. Dayanamazdı. Hemen kalkar, oyun havasına ayak uydururdu. Çok, pek çok severdi köy türkülerini.
Mustafa Kemal için Rumeli türküleri gençlik hatıraları demek. Doğup büyüdüğü çevre demek. Tekrarı mümkün olmayan anılar demek. Ona zaman zaman gözyaşı döktüren türküler bazen Aliş'in sevdasını, bazen Manastır'ın kızlarını, bazen de Maya Dağı'nın yüceliğini gizler.
Alişimin kaşları ağrı, aman, sen açtın sineme yâre. Bulamadım derdime çare, aman, görmedim hiç. Ah civan Alişimi Tuna boyunda sarmadım hiç. Ah aslan Alişimi Tuna boyunda.